Sevgili izleyiciler, Almanya'da kurulan koalisyon tarafından oluşturulan anlaşma vatandaşın cebini nasıl etkileyecek? İşte detaylar. Bu planlar vergi indirimlerinden emeklilik reformlarına, ebeveyn yardımlarından enerji maliyetlerinin düşürülmesine kadar geniş bir yelpazeyi kapsıyor. Gelir vergisi ve Pendlerpauschal koalisyon küçük ve orta gelir gruplarını hedefleyen bir vergi reformunu planlıyor. Bu reformun detayları henüz netleşmemiş olsa da orta vadede bu kesimlerin vergi yükünün hafifletilmesi amaçlanıyor. Ayrıca iki bin yirmi altı yılından itibaren geçerli olmak üzere çalışanların işe gidip gelme masraflarını vergi matrahından düşmelerine olanak tanıyan Pendlerpauschal uygulamasında değişiklik yapılarak kilometre başına otuz sekiz sentlik bir indirim sağlanacak. Emeklilik reformları, emeklilik alanında Aktivrente olarak adlandırılan yeni bir uygulamayla emeklilik yaşına gelmiş ancak çalışmaya devam eden bireylerin aylık iki bin euroya kadar olan gelirlerinin vergiden muaf tutulması planlanıyor. Bu düzenleme iki bin yirmi altı yılında yürürlüğe girecek. Ayrıca okul veya diğer eğitim kurumlarına devam eden altı ile on sekiz yaş arasındaki her çocuk için emeklilik tasarruf hesabına ayda on euro ödenecek. Annelere verilen emeklilik puanı artacak ve bu haktan bin dokuz yüz doksan iki öncesinde doğan çocukları olan anneler de faydalanacak. Ebeveyn yardımlarından bahsedelim. Yeni doğan çocukların ebeveynlerine verilen hem alt hem de üst sınırlarının artırılması öngörülüyor. Bu artışların kesin miktarları henüz belirtilmemiş olsa da ebeveynlerin mali yükünün hafifletilmesi hedefleniyor. Ayrıca spor kulüpleri, müzik okulları veya kültürel faaliyetlerin giderlerini karşılamak için kullanılan katılım payının aylık on beş eurodan yirmi euroya çıkarılması planlanıyor. Enerji maliyetleri var. Elektrik fiyatlarını düşürmek amacıyla elektrik vergisinin Avrupa Birliği tarafından izin verilen en düşük seviyeye indirilmesi ve şebeke ücretlerinin azaltılması planlanıyor. Bu adımların kilowatt saat başına en az beş sentlik bir tasarruf sağlaması bekleniyor. Öğrencilere verilen BAföG desteğinde artış yapılması planlanıyor. Özellikle evden uzakta yaşayan öğrenciler için konaklama giderlerine yönelik aylık ödeneğin üç yüz seksen eurodan dört yüz kırk euroya çıkarılması hedefleniyor. Kira kontrolleri var. Kiralardaki artışları kontrol altına almak için kira fiyat frenine uymayan ev sahiplerine yönelik cezaların arttırılması düşünülüyor. Yine altyapı yatırımları, planlama ve inşaat süreçlerinin hızlandırılması amacıyla reformlar yapılması ve özellikle Kuzey Almanya'daki altyapı projelerine daha fazla finansman sağlanması öngörülüyor. Bu düzenlemeler vatandaşların günlük yaşamlarında doğrudan mali etkiler yaratacak. Vergi indirimleri ve enerji maliyetlerindeki düşüşler hane halkı bütçelerine olumlu yansıyacakken emeklilik ve ebeveyn yardımlarındaki artışlar sosyal güvenlik ağını güçlendirecek. Ancak bu planların hayata geçirilmesi için gerekli yasal düzenlemelerin ve finansmanın sağlanması kritik önem taşıyor. Yeni haberlerde görüşmek üzere, hoşça kalın.